Merhabalarım, hoş geldiniz kanalıma, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Elimden geldiğince böyle en güzel videoları sizler için çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün böyle sizlerin niyetini içtim, sizlerin niyetini açacağım. Önce fincanıma, sonra e, tabağıma bakacağım arkadaşlar. Yüreğinize ne geçiyorsa e, gerçekleşmesi dileğiyle sizleri de böyle iyi gördükçe daha çok mutlu oluyorum arkadaşlar. İnşallah böyle enerjinizle bütünleşip e, fincanımda gördüklerimi söylerim. Bugün böyle aklınızdaki kişiye yoğunlaşacağım. Bakalım bugün aklınızdaki kişiyle ilgili size neler bekliyor, nasibinizde neler var. Böyle tek tek duyacağınız güzel özel bir açılım olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen böyle bir N V harfi var. Neriman'ın N'si, Volkan'ın V'si diyorum arkadaşlar. Kodluyorum ama siz kendinize göre uyarlayın. Beğendiğinizi alın, beğenmediğinizi evrene yollayın arkadaşlar. Falınız, niyetiniz. Bakalım aklınızdaki kişiyle gelecek var mı? S harfimiz çok belirgin. Ve yakın dönemdeki durumlarınızla alakalı neler var? Bunlara bakalım. Öncelikle böyle içinize böyle sıkıntıyı bırakmış gitmiş biri var burada arkadaşlar. Haberiniz var bakın. Ama haberiniz biraz sıkıntılı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sıkıntılarıyla gelecek. Ama gelecek yani, bekle, haber bekliyorsunuz. İlla diyorsunuz ki iyi veya kötü bu kişiden haber gelsin diye bekliyorsunuz. Bir konuda kararsız kalmışsınız. Özellikle yakın dönem içerisinde böyle ikili kişinin arasında geçmiş, stres yaşadığınız ve takılı kaldığınız bir olay mevcut burada arkadaşlar. Sanki elinizde böyle ellerinin arasında bir kuş var. Yapsam mı, yapmasam mı, arasam mı, aramasam mı gibisinden böyle şansınızı zorlamanız gereken bir durum var. Şu an böyle bakın sıkıntı çökmüş içinize. Olacak ya da olmayacak. Böyle bir kesinleşemiyorsunuz. Bir konuda çok kararsız kaldığınız gözüküyor. Ama çok yakın bir vade içerisinde ruhunuzu ferahlatacak ve ayaklarınızın dibine kadar gelecek bir kısmetiniz var arkadaşlar. Bir kararınız var. Bu, ve bu arada çok güzel bir ilerleme arasına gireceksiniz arkadaşlar. Tırnaklarıyla kazıya kazıya sanki bir yerlere gelen bir kadın var arkadaşlar.
Özellikle bayan izleyenlerim ya da hayatınızda biri varsa arkadaşlar, çok emek veren birisi var burada. Ve ne kadar uğraştığınızı, didindiğiniz şeyler varsa sonuna kadar gelmişsiniz. Ama bazı şeyleri gözünüzde böyle e, kapatarak ilerlemeyin. E, çünkü neye el, elinize ele atar, atarsanız arkadaşlar tutturacağınız bir döneme gireceksiniz. Ya da böyle kaçırdığınız, elinizden gitmiş ne varsa yakalayacaksınız arkadaşlar. Tekrardan gelecek gözüküyor. Çok net bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Bir uçak yolculuğunuz var. Bakın bir seyahat e, ya da karşı taraftan beklediğiniz biri olabilir. Uçaklı bir yol gözüküyor. Bakın ben balığa benzettim. Balık, oğlak, boğa da olabilir arkadaşlar gelen. Çok net böyle haneye düşecek arkadaşlar. Ya gelen birisi var ya giden birisi var. Hatta böyle tatsız bir olayı da kenara atacaksınız. Arkasından da müjdeli bir haber var arkadaşlar. Bakın. Haberi görüyor musunuz? Parasal bir rahatlamanız var arkadaşlar. Çok seçici olacaksınız. Ee, özellikle önümüzdeki ayda çok seçici olacaksınız. Aslında böyle kafanızdaki olan soru işaretleri bir türlü atamayacaksınız ve üzerine çelişkide olacağınız bir dönemde olacaksınız. Vasat bir yıl dönemi arkanızda bırakıyorsunuz. Böyle kendinizi bazı konularda geliştirmeye çalışacaksınız. Görüntü olarak değiştirmeye çalışacaksınız. Arkadaş ortamınızı böyle bir değiştireceksiniz arkadaşlar. Özellikle Yengeç Burcu izleyenlerin, bakın yengecimiz de burada durmuş. Beklediğiniz kişiyle bağlantılı bir haber varsa arkadaşlar, tatsızlık gibi bir problem varsa bu, bu problem gidecek arkadaşlar. İkili ilişkilerde böyle yıprandığınız ve zarar gördüğünüz e, görünüyor burada arkadaşlar. E, sanki böyle hareket edemiyorsunuz. O kadar yavaş ilerleyen bir süreç var ki arkadaşlar. E, öyle bir e, yakın bir çelişki çıkmış siz değerli izleyenlerim. Aslında böyle sizin e, keyfinizi kaçırmış bir kişi var. Gelgitleri açısından, böyle ilişki açısından. Bu kişi böyle boylu poslu bir erkek gibi görünüyor arkadaşlar. E, böyle aslında böyle elinden geldiğince giyimine e, dikkat eden birisi arkadaşlar. Sert bir suratı var. Karşındaki bayanın böyle e, mizacı daha hani yumuşak ve biraz daha kısa o kişiden. Böyle bir kumral tenlerde bir bayan arkadaşlar. E harfi var.
Bir de C harfi çıkmış arkadaşlar. Adında soy isminde olabilir. Gel gitli bir süreçten, hatta böyle yaşadığınız ve böyle sıkıntılı bir olay olmuş arkadaşlar. Ara ara da belirsizlikler var siz değerli izleyenlerim, gel gitleri dışında. Ya da neden böyle davranıyor? Benim hayatımda neden böyle biri var? Ve bu durum canınızı sıkmaya başlamış arkadaşlar. Artık bir yerde olacaksınız olsun, olmayacaksa da olmasın diye böyle ön yargılarınız var. Ee, böyle kendinizi kapattığınızı görüyorum. Böyle duygularınızı iç dünyanızda yaşıyorsunuz ve bu da size stres yapıyor. Alacağınız bir yardım gözüküyor ama böyle bakın şurada da bir beş rakamı var arkadaşlar. Ee, arada kaldığınızı ve çok fazla düşündüğünüzü de görüyorum arkadaşlar. Eli başında ve ne yapacağını bilmeyen bir erkek var arkadaşlar. O da kararsız. Nasıl davrandığının farkında değil. Ama üzerinde böyle çok fazla e, böyle laf var arkadaşlar. Geçimsiz gibi gözüküyor. Ya da son zamanlarda değiştiğini gözük, e, düşünebilirsiniz bu kişinin. Arada böyle bir soğukluk ya da sıkıntı çıktığını düşünebilirsiniz. M var, T var arkadaşlar. Ortalığı karıştıran ya da sizin düşüncelerinizi fitne sokan birisi olabilir arkadaşlar. İlişkinizde ya da şu anki çelişkinizde biraz daha sanki ucundan yaşayacağınız küçük tatsızlıklar var ya da olacak arkadaşlar. Ama fazlasıyla büyütmeyin. Çaresiz gibi gözükmeyin arkadaşlar. E, kabusunuz ya da sorunlarınız bitecek. Önümüzdeki günlere dikkat edin arkadaşlar. Sizi sevindirecek bir mutluluk gözüküyor burada arkadaşlar. Eksik kalan bir yönünüz tamamlanacak. Özellikle birliktelik adına sizin daha çok seçici olacağınızı ve kararlarınızda daha net adımlar atacağınızı görüyorum. Çok net bir yeniliğe açıksınız arkadaşlar. Hatta burada böyle fırsatlara karşı maddi ve manevi yönde karar vermekte belki zorlanabilirsiniz. Ama böyle önünüze gelen fırsatları çevirmeyin. Biraz da tabağımıza bakalım. Şöyle bir basalım. Bakalım. Şöyle gösterdikten sonra arkadaşlar bakalım, ekrana bakınca göremiyorum çünkü. Düşünen bir bayan var arkadaşlar. Bakın çok düşünüyor ve çok sıkıntının içerisinde.
Bakın elinde çiçekle gelen biri var. Hem haberiyle hem çiçeğiyle gelecek. Görüyor musunuz? Çok net. Önünüzde böyle çok net, böyle kesin fikirli biri var. Yakın zamanda böyle ilişkinize gözyaşı dökmüşsünüz. Stresten, sinirden ağlamışsınız. Aklınızdan geçirdiğiniz niyetleriniz gerçekleşecek arkadaşlar. Özellikle bakın C harfiyle alakalı ne dilediyseniz, aklınızdan ne geçirdiyseniz olacak arkadaşlar. Sosyal biri var arkadaşlar. Böyle biriyle böyle bir ortamda bulunacaksınız. Ee, bu ortam size çok iyi gelecek. Üzerinizde böyle bir gölge, sıkıntı, stres var. Bu da kalkacak arkadaşlar. Bakın bir Y harfimiz var. İsminde olabilir, soy isminde olabilir. E, bu kişi ya da sizinle bağlantılı olabilir ya da karşı tarafla bağlantılı olabilir. Bir gözyaşınız var. Nedense tabağımızda böyle bir sebepsizce ağlayanlar var arkadaşlar. Ama etrafınızda böyle fırsatçı kişiler gözüküyor. Böyle tehlikeli birisi var burada. Çok fazla uyanık birisi böyle etrafınızda dolanıyor. Bu bir şeyleri değerlendirme yolunda. İsminde A var, T var, isminde oluyor ya da soy isminde. Hafif burnu kemerli bir isim. Suratı böyle e, sert görünüyor ama biraz böyle sinsi birisi gibi. Dinlemeyin. Çok fazla da bu kişiyi ciddiye almayın arkadaşlar. Biraz böyle bu kişiyle alakalı endişeli ve kaygılı gördüm sizi. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.